İyi akşamlar değerli futbol severler. Bir TAM Spor Futbol programında yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşım Levent Donduran ve ben Murat Ünlü. Bugün bu programda program boyunca sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eğer beğen tuşuna basar abone olursanız teşekkürlerimizi bir kez daha yinelemiş oluyoruz. Artık yarın oynanacak iki maçtan sonra Süper Lig'de maçlara yeni yıl nedeniyle ara verilecek ve önümüzdeki haftadan sonra, yani yılbaşının ilk haftasından sonra maçlara devam edilecek. Şöyle bu hafta 17. haftada oynanan maçların sonuçlarını hatırlatarak programa başlamak istiyorum. Eyüpspor Fenerbahçe'yle 1-1, Sivasspor Samsunspor'la golsüz, Beşiktaş Alanyaspor'la yine aynı skorla 1-1 berabere kalırken Gaziantepspor kendi evinde Antalyaspor'u 2-0 mağlup etti. Bugün oynanan maçlardan sonra Göztepe İzmir'de Çaykur Rizespor'u 3-0'a geçti ve Trabzonspor yine kendi evinde Trabzon'da Bodrum'da girdiği mücadelede karşılaşmayı 1-0 kazandı ve Trabzonspor adına o kara bulutları biraz yavaş yavaş dağıtma çabasında Karadeniz ekibi. Kuşkusuz bugünün en önemli maçlarından biri de Kayseri'de oynanan Kayserispor Galatasaray maçıydı ve Kayserispor kendi evinde Galatasaray'dan 5 gol yedi ve karşılaşmayı Galatasaray Kayseri'de Kayseri karşısında 5-1 kazandı ve sarı kırmızı takım liderliğini devam ettirdi. Bu hafta sonunda puan farkı biraz daha açıldı. Şöyle bir bakacak olursak Galatasaray 44 puanla lider durumda, 36 puanla Fenerbahçe ikinci, 30 puanla Samsunspor üçüncü. Bugün Göztepe 28 puanla dördüncü sıraya yükseldi ve Eyüpspor'un 27 ve Beşiktaş'ın da 26 puanı var. Ondan sonra 5 ve 6. sıralarda. Ve Trabzonspor bugünkü galibiyetiyle elde ettiği bu galibiyetle 19 puanla 12. sıraya yükseldi. Genelde maçlara değineceğiz ama kuşkusuz önce Galatasaray maçıyla başlayacağız. Sarı kırmızı takım iyi oynuyor, içeride kazanıyor, dışarıda kazanıyor. Takım iyi ve oyun anlayışı iyi. Sarı kırmızı takım bugün de 4 farkla kazandığı maçı 5-1 tamamladı ve puanını 44'e yükseltti. Bülent ve burada hemen şunu söyleyeyim. Levent'e döneceğim ama Galatasaray adım adım ligin sonuna doğru, belki erken ifade ama Galatasaray büyük bir avantajı eline geçirdi ve sezon sonuna kadar da böyle devam edeceği benzer gibi görünüyor. Levent, sen neler söyleyeceksin?
Valla Galatasaray ligin ilk 16 haftasında gerçekten gümbür gümbür futbol oynadı. Haklı puanlar aldı. Hakkını her platformda aramayı bildi. Yalnız bugün Kayseri deplasmanında çok ilginç şeyler yaşandı. Kayserispor düşme potasında ve canıyla uğraşan bir takım. Galatasaray ise ligin en istikrarlı takımı olarak görünüyordu. Liderlik koltuğunda. Galatasaray ligde bu haftaya kadar bir takıma attığı en fazla golü bu maçta attı. Ama çok ilginç bir istatistik var. En çok pozisyonu Kayserispor'a verdi. En çok top kaybını Kayserispor'a karşı yaptı. Yani en farklı kazandığı maçta rakibine en çok oynama şansı verdi. Galatasaray'ın bundan daha iyi çok maçı var ama bundan kötü maçını hatırlamıyorum. Yani 5-1'lik skordan sonra bunları söylemek izleyenleri şaşırtabilir ama gerçekten sahada çok daha iyi Galatasaraylar izledik biz. 5 gol atmadı ama çok daha iyiydi. Kayserispor'a gelince Kayserispor artık canıyla uğraşıyor. Topu kapmayı bildi. Topu sürmeyi bildi. Orta alanı geçmeyi bildi. Rakipten top çalmayı bildi. Ceza alanına kadar gelmeyi bildi. Ama topu kaleye vurmayı bilemedi. Yani bir takımda gole yarayacak son varyasyon olmaz mı? En büyük eksik bu olabilir mi yani bir takımda? Şimdi hal böyle olunca da bakıyorsunuz bulunduğu yer Kayserispor için çok da yadırganacak bir yer değil. Sonuç olarak seyir zevki yüksek bir maçtı. 5 gol attı ve harika bir gol izledik. Yunus'un uzak mesafeden ceza alanına daha girmeden vurduğu şutla ağlara giden top gerçekten seyir zevki çok yüksek bir goldü. Onun dışında Osimhen'in çabaları kayda değerdi. Ve 15. dakikaya kadar sahada oynayan Barış Alper daha sonra 15. dakikada Yunus'la yer değişerek sola geçti ve etkisini arttırdı. Zaten daha önce de söyledik. Galatasaray'da Barış Alper'in sol kanatta, Yunus'un sağ kanatta oynaması lazım. Ancak böyle verim alınabiliyor. Nitekim 15 dakika sonra bu dediğimizi yaptılar ve daha verimli bir Barış Alper çıktı ortaya. Ortada hakem açısından da bazı sıkıntılı durumlar vardı. Mesela hakem Mehmet Türkmen'di ve bu sezonun en parlak yıldızı, en parlak hakemlerinden biri olarak biz de burada söyledik. Ama Galatasaray'ın kazandığı penaltıda Osimhen'in ağlara giden topunda penaltıyı tekrar ettirmesi gerekiyordu. Çünkü Galatasaraylı futbolcular Osimhen topa vurmadan ceza alanının içine dolmuşlardı.
Bunu yapmadı, görmedi ama bir kale atışında Kayserispor'un kontratağa kalkabileceği topu top atış sırasında hareketliydi diyerek düdük çalıp yeniden başlattı. Yani şimdi sen Kayserispor'un kale vuruşunu top yerinde değildi, top oynuyordu, hareket halindeydi diye düdükle durduruyorsun ama Galatasaray'ın ağlara giden penaltı golünde içerideki Galatasaraylıları görmüyorsun. Yani sonra da Galatasaray için milletin konuştuğundan, dert yandığından şikayet ediyorlar. Ama şimdi ortada bu tablolar varken elin ağzı torba değil, büzemezsin. Yani herkes bir şey söyleyecektir. Sonuç olarak ben Kayserispor puanı hak etti mi diye düşünürken peş peşe goller geldi ve skor 5 oldu. Hatta kaçan goller de vardı. 5'in yanında, yani 5'e ekleyebileceğimiz goller de vardı. Ama bana sorarsanız Galatasaray sezonun en iyi futbolunu oynamadı bu maçta. Yine de hedefe ulaşan bir skor oldu. Galatasaray farkı Fenerbahçe'nin puan yitirmesiyle farkı da açtı. Daha rahatladı. İşte takipçilerinin umutları azalıyor. Galatasaray emin adımlarla yoluna devam ediyor. Senin de vurguladığın gibi Murat Ünlü, daha belki de ligin bitimine çok uzun haftalar varken Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan ettiğini görebiliriz. Böyle düşünüyorum.
Büyük bir avantaj elde etti. 8 puan az bir fark değil.
Tabii, tabii, tabii.
Bir de şu açıdan bakmak lazım. Takip eden Fenerbahçe'de umutlu bir futbol ortaya koymuyor ve puan kaybetmeye devam ediyor.
Evet. Hayır, 8 puan farklar kapandı bu ligde.
Beşiktaş
Bu ligde 8 puan geriden gelen şampiyon oldu ama şimdi Fenerbahçe bu umudu vermiyor ki.
kapanabilir mi? Evet. Fenerbahçe'nin
Fenerbahçe kazandığı maçı ite kaka kazanıyor. Kaybetmez dediğimiz, puan kaybetmez denilen maçlarda da puan kaybediyor. Tabii Mourinho faktörü var. Mourinho'nun ben artık sona doğru yaklaştığını düşünüyorum. Bir tek puan kaybına daha Fenerbahçe'nin tahammülü yok. Eğer bu gerçekleşirse Mourinho dönmeyebilir gittiği yerden. Noel tatilini bundan sonra bir sene orada kutlasın.
uzatabilir. Yani şimdi bir de Beşiktaş'a bakalım.
Evet.
Beşiktaş'ın da idari sorunları var. Seçimi var.
Beşiktaş'ın idari sorunları var.
Ayın 29'unda.
Beşiktaş Alanya karşısında önce Alanya yaptı, sonra Beşiktaş, daha dakika 7 idi. Skor 1-1'e geldi bile ve öyle de bitti. Yani geri kalan 83 dakikada aslında çekişmeli bir maçta oldu. Karşılıklı ataklar vardı. Alanya pek çulunu yırttırmak istemedi. Amiyane Anadolu deyimiyle. Ama Beşiktaş'ta Alanya'nın karşısında üstünlüğü yakalayabilecek varyasyonlardan çok uzaktı. Özellikle Semih benim dikkatimi çekti. Yani bu kadar boş koşan, bu kadar takıma yararı olmayan Semih bence bu Alanya karşılaşmasında benden bir şey olmaz sinyali verdi diye düşünüyorum. Ve Semih'in Ocak ayında Beşiktaş kadrosuna gelecek takviyelerle birlikte Semih'in Beşiktaş'tan ayrılma ihtimalinin güçlü olduğunu düşünüyorum.
Ocak ayında bu transferler nasıl olacak? Hangi takım ne kadar eksiğini tamamlayacak? Onun da tabii çok büyük önemi var. Çünkü geride daha 22 civarında maç var.
Evet.
21-22. Bu bakımda hani bu köprünün altından çok sular geçer ama Fenerbahçe'nin ortaya koyduğu futbol taraftarlarına umut vermiyor.
Evet. Vermiyor.
Galatasaray gümbür gümbür senin söylediği gibi geliyor, oynuyor, sonuç alıyor.
Evet.
Diyorsun ki bugün kötü oynadı ama 4 farkla kazandı.
İyi oynamadı, 5 gol attı. Daha ne olacak yani? Ama iyi oynamadı yani.
Evet.
Orası da bir gerçek. Galatasaray'ın çok daha iyi maçlarını izledim ben.
Evet.
En vasat oyununu sergilediği maçta 5 attı. Yani bir o kadar da kaçırdı.
Evet.
Yani ilginçti yani. İlginç. Böyle maçlar ilginç. Kayserispor Galatasaray'ın Kayserispor'dan çaldığı toptan fazlasını çaldı. Ama dediğim gibi bunu skora yansıtamadı. İleride gol vuruşu yapacak adam yok. Verkaç yapacak adamı yok. Kayserispor evet kadrosu fena değil gibi görünüyor ama sen son vuruşları yapamazsan, topu ağlarla kucaklaştıramadığın zaman sana kimse cebinden çıkarıp puan vermez. O zaman sen de böyle ligin dibinde düşme potasında kıvranır durursun. Yani Kayseri'nin de durumu pek iç açıcı görünmedi.
Evet. Şimdi son sıralara bakacağız ama 2024 yılının son Süper Lig 2 maçı var. Bu Başakşehir Kasımpaşa ve Hatay Adana Demirspor yarın akşam karşı karşıya gelecek.
Evet.
Ve 2024 yılının maçları bu şekilde noktalanmış olacak.
Evet.
2025'in ilk haftasından sonra ligler devam edecek. Şöyle puan cetvelinin alt sırasına bakacak olursak Bodrumspor, Kayserispor, Hatayspor ve Adana Demirspor görünüyor. Ve bu dörtlü bozulur mu? Yukarıya kendisini atan olabilir mi? Bugün Trabzonspor karşısında kötü oynamadı Bodrumspor ama kaleciler çok iyiydi. Hem Bodrumspor hem de Trabzonspor kalecisi Uğurcan'ın mükemmel oynadığını söyleyebiliriz.
Bodrum, şimdi Bodrumspor ligin ilk haftasındaki kadrosuna baktığınız zaman birinci ligden gelen neredeyse takımla sahaya çıktı ve herkes dedi ki bu Bodrumspor'a böyle giderse yani daha 10. haftada 20. haftada neyse ligden düşmeyi garantiler.
Bavul atar.
Ama hızla kadrosunu yeniledi, geliştirdi ve bunda ısrarcı oldu.
Hocayı da değiştirdi.
Gerek evet, hocayı da değiştirdi.
Volkan'ı getirdi.
Tabii şimdi haksızlık gibi görünebilir birinci ligden çıkarmış takımı, çıkarmış olan bir hocayı göndermek ama işte Süper Lig'in şeyi ceketi biraz ağırdır. Onu taşımak biraz zor. Birinci ligdeki gibi olmaz. Ben Bodrumspor'dan umutluydum aslında. Hatta bugün Trabzon maçını çok izleyemedim ama Trabzonspor'u bile yenebilecek bir Bodrumspor vardı son haftalardaki formuyla.
Yakaladığı pozisyonlar var. Yakaladığı net pozisyonlar var.
Evet.
Uğurcan'ı geçemediler.
Bu gruptan, bu alttaki dörtlüden yani Bodrumspor belki çıkabilir. İşte dediğim gibi Ocak ayında yapılacak olan ara transfer dönemindeki gelip gidenlere de bir bakmak lazım. Ondan sonra karar vermek daha doğru olur ama zaten Adana Demirspor hemen hemen kendi de inanmıyor ligde kalacağına. Çünkü işte bu kadar borç harç içindeki bir takımın maaş ödemede zorlanması, hiç kimseyi mutlu edememesi kulüp çalışanlarının, bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman oyuncunun da umudu kalmıyor. Oyuncunun umudu kalmadığında her şey bitiyor zaten.
Sevgili Levent Donduran, çok teşekkür ediyorum. Artık programımızın sonuna geliyoruz. Puan cetvelinde 44 puanla Galatasaray'ın lider, 36 puanla Fenerbahçe'nin ikinci sırada olduğunu hatırlatarak değerli futbol severlerimize ve aradaki puan farkında 8'e yükseldiğini bu hafta itibariyle, çünkü Fenerbahçe Eyüpspor'la bir beraber kaldı, hatırlatarak programımızın yavaş yavaş sonuna geldiğimizi belirtelim. 2024'ü geride bırakıyoruz. Değerli izleyenlerimize, takip edenlerimize 2025 yılının sağlık, mutluluk getirmesi dileklerimizi belirtelim. Bizim genel koordinatörümüz ve sevgili Kaan Efe'ye teşekkür ederek iyi yıllar, mutlu yıllar dileyelim.
Evet.
Önümüzdeki programlarda yine TAM Spor Futbol programında onları konuk edeceğimizi hemen vurgulayalım. İyi günler, mutlu yıllar. Hoşçakalın efendim.
İyi yıllar.